Öncelikle hepinize Sosyal Öğretmenim kanalından merhabalar canlar. Bugün sizlerle birlikte ilk çağdaki medeniyet hafızalarına bakacağız. Şimdi ben dedim ki önce canım ülkem Anadolu'nun medeniyetlerine bakalım. Daha sonra uzaklaştıkça diğer medeniyetlere de tek tek bakarız. Anadolu medeniyetlerinin hepsini tek tek kodlayacağım. Zaten not tutmanız için de birçok şey var. E, videonun içerisinde bulunuyor. Not da tutabilirsiniz ama e, gerçekten bir bilgi yoğunluğu olan konulardan bir tanesi. O yüzden kodlayarak aklınızda tutmaya çalışacağım. Bazı öğrenciler için çok saçma gelebilir ama ben gerçekten aklınızda e, gelebileceğini düşünüyorum bu kodlamalarla. O yüzden dersi dikkatle dinlemenizi istiyorum. Derse geçmeden önce kanalıma abone olmayı gerekiyorsa bu videoyu beğenmeyi, hatta altına bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın, olur mu canlar? Hemen dersimize başlayalım. Şimdi Anadolu'daki medeniyetleri zaten tek tek kodlayacağız dedim. Ama bunun öncesinde neden bu medeniyetler Anadolu'yu seçiyor? Neden burada kuruluyorlar? Önce bunun bir sebebine bakalım, daha sonra kodlamalarımıza geçelim. Güneşin doğduğu yer anlamına gelen Anatolia'da, yani Anadolu, ilk çağlardan itibaren birçok uygarlığa ev sahipliği yapıyor. Anadolu'da birçok uygarlığın kurulmasındaysa çok önemli sebepler var. Ben en önemlilerini aldım. Birincisi, göç ve ticaret yolları üzerinde bulunması. Bakın o dönemde kara ticaretinin en çok geliştiği yollardan bir tanesi Neo, Kral yolu, Anadolu'nun üzerinden geçiyor. Ticaret yolu çok önemli, göç yolu çok önemli. İkinci maddeye geçtim. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan bir konumda olması. Bu taraf ne oluyor? İstanbul'un e, Anadolu kısmı Asya kıtası oluyor. Diğer tarafı ise ne oluyor? Avrupa kıtası oluyor. Bağlıyor mu Anadolu bu iki kıtayı birbirine? Bağlıyor. O yüzden çok önemli. İklimin, e, ikliminin yaşam koşullarına ve topraklarının tarıma elverişli olması da ayrıyetten etkili oluyor. Şimdi anladınız mı neden uygarlıklar beşiği deniliyor Anadolu'ya? Çünkü o kadar önemli uygarlıklar kuruluyor ki dünya tarihine birçok miras bırakan uygarlıklar. Bu yüzden biz Anadolu'ya medeniyetler beşiği ya da uygarlıklar beşiği diyoruz. Şimdi gelelim kodlamamıza. Şimdi canlar, Mezopotamya uygarlıkları ve Anadolu medeniyetleri çok fazla karıştırılıyor. Gerçekten çok karıştırılıyor. Mezopotamya'nın zaten ayrıyetten kodlamasını yapacağız ama düşün ki sınav kağıdında e, Anadolu medeniyetlerini yazınız sorusunu gördün. Ne diyeceksin biliyor musun can öğrenci? Hu, Anadolu'da fil var diyeceksin. Anlaşıldı mı? Bak, hu fil aklınıza gelecek. Lütfen bunu unutmayın. H harfine Hititler, U harfine Urartular, F harfine Frigler, İ harfine İyonlar, L harfine Lidyalılar. Biz bunların hepsine bu dersimizde tek tek bakacağız. Tek tek kodlayacağız. Şimdi canlar, Hititlerin ön, öncesinde kurulan bir devlet var. Buna Hatti deniliyor bu devlete. Hattiler'de e, tabii günümüze kadar çok bir şey ulaşmamış aslında ama bazı kazılarda güneş kursu denilen amblemler ortaya çıkmış. Sonra Hitit devleti ile ilgili araştırma yaparlarken aynı şekilde bu amblem, ambleme e, rastlıyor e, kazan kişiler, yani bilim adamları.
Sonra diyorlar ki arada bir bağlantı var. O zaman Hatti uygarlığı ve Hititler arasında bir kültür bağı var. Şimdi sen bu amblemi aslında birçok yerde görüyor olabilirsin. Hatta okula giderken sırtında taşıyor olabilirsin ya da mutfağının herhangi bir dolabının içinde olabilir. Neden? Çünkü Eti markasının amblemi bu güneş kursu. Hititlerin diğer bir ismi neymiş? Etilermiş. Eti markasının amblemi nereden geliyormuş? Hititlerden geliyormuş. Bu bilgiyle artık ne yaparsın bilmiyorum ama e, böyle bisküvi çay yerken işte arkadaşlarına çay içerken e, ne diyeceksin? Aa, bu Eti markasının amblemi Hititlerden geliyormuş diyeceksin. Bu da sana farklı bir hava katar diye düşünüyorum. Neyse sen şunu unutma. Hititlerin diğer bir ismi neymiş? Etilermiş. Başkent Hattuşaş'tır. Sen bunu zaten unutmazsın. Bak Hattuşaş, Hititler ne kadar benziyor birbirine. Tarihin ilk meşruti krallık yönetimini kurmuşlardır. Meşrutiyet vardı. Siz inkılap tarihinde bunu çok duydunuz. Birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet. Osmanlı'nın yönetimi değişiyordu. Meşrutiyet ne demekti canlar? Bak bizde padişahın yanında bir de meclis vardı. O zaman Hititlerde ne olacak? Kralın yanında bir de meclis olacak. Meclisin ismi ne? Pankuş Meclisi. Sen bunu unutmayacaksın. Zaten bunun kodlamasını birazdan yapacağız. Şimdi canlar şöyle düşünün. Hititlerde yönetimde kral olmayacak mı? Olacak. Yanında bir de meclis var dedik. Meşruti krallıktan kaynaklanıyor. Meclisin ismi neymiş? Pankuş'muş. Kuşlar nereden uçar? Yüksekten uçar değil mi? Bak şimdi Tavananna denilen birisi var burada. Kralın eşi oluyor. Ee, Anna diye bitiyor ya, anne diye bittiğini düşün. Yani bu bir kadın, cinsi kadın. Bu yüzden ne olacak? Kralın eşi olacak. Şimdi tavan Anna. Tavan yüksek değil mi? Yüksek. Tavanda bir anne var. Yani o ülkenin en büyük annesi, en büyük kadını kim olacak? Kraliçe olacak. Tavan Anna dedik. Anne nerede? Tavanda, yüksekte. Kuşlar nereden uçar? Yüksekten uçar. Pankuş, Tavananna ve kralı lütfen unutma. Hititlerdeki yönetimde çok çok etkili bunlar. Şimdi Hititler tanrılara hesap vermek amacıyla bak ana, bak Tavananna, ana, anal adı verilen yıllıklar kaleme aldılar. Böylece objektif tarih yazıcılığının ilk örneklerini sundular. Objektif ne demek canlar? Tarafsız olmak demek. Şimdi Hititler anal denilen işte yıllıklara yıl içerisinde yaşanan olayların hepsini yazıyorlar. Savaşı kaybettilerse yazıyorlar, kazandılarsa yazıyorlar. Normalde şöyle düşünün, ne yaparsın? Yani tarihe geçecek bir devletsin sen ve e, savaşı kaybetmişsin. Kaybettim demezsin ki kazandım dersin ama bunlar tarafsız davranıyorlar. Yani kaybettilerse kaybettik diyorlar. Neden? Çünkü tanrılara hesap vermek amacıyla yazıyorlar. Zaten Allah görüyor mantığıyla düşünün. Anlaşıldı mı? Tanrılara hesap vermek amacıyla anal adı verdikleri yıllıklar kaleme alıyorlar. Böylece objektif tarih yazıcılığının ilk örneklerini sunuyorlar. Tarafsız aklınıza gelecek objektifte. Şimdi ilk medeni kanunu yazmışlardır. Medeni kanun dediğimde Şöyle bir şey geliyor benim aklıma. Aile hukukundan bahsediyor ve kadına verilen değerdir aslında benim için medeni kanun. Yani kadın biraz daha ön planda oluyor. Aile, kadın ön planda olduğu için zaten kralın yanında bir devletin yönetiminde kadın var. Bu insanlar yani Hititler kadına önem vermiyorlar mı? Evet, devletin en üst seviyesi zaten Tavananna. Anadan aklıma ne geliyordu? Anal geliyordu. Bir de aklıma ne gelecek? İlk medeni kanun gelecek canlar. Anlaşıldı mı? Şimdi devam edelim. Kadeş Antlaşması bu dünya tarihinin bilinen ilk yazılı antlaşması. Adamlar oturmuşlar taşı e, delmişler, dele dele yapmışlar bu antlaşmayı. Zor olsa gerek tabii ki. Şimdi Nil Nehri dediğim anda aklına ne gelecek senin? Mısır medeniyeti gelecek. Şimdi Mısır'ın kralı Hitit'in, Hititlerin kralıyla bir savaş yapacak ve bu savaş Kadeş bölgesi için olacak. Savaşın ismi ne? Kadeş Savaşı. Savaşın sonunda yapılan antlaşma ne? Kadeş Antlaşması. Tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma, zaten bunu Mısır medeniyetine geldiğimizde tekrar hatırlatacağım. Şimdi devam edelim dersimize. Friglere baktığımızda başkent Gordion'dur. Bilinen ilk kralları Gordios. Şimdi anladın mı başkentin ismi nereden geliyor? Gordios'tan geliyor. Zaten bilinen ilk kralları Gordios. O zaman ne olacak başkent? Gordion. Devletin en parlak zamanı Kral Midas'tır. Ee, Kral Midas kulakları çok uzun olduğu için eşek kulaklı Kral Midas diye biliniyor. Yani adam aslında bence de bu aramızda bir sır olarak kalsın demiş olabilir ama yani şu anda bütün dünya onu eşek kulaklı Midas olarak tanıyor. Ee, Birçok rivayet var bunlarla ilgili, efsaneler var. Tarihe ilginiz varsa lütfen bunu araştırın. Gerçekten araştırın. İşte her tuttuğu şeyin altın olması da e, bu hikayenin e, Kral Midas'la bağlantısını gösterecek sizlere. Hikaye olarak araştırabilirsiniz. Şimdi ilk fable'ları yazmışlardır. Fable ne demek canlar? Hayvanların konuştuğu hikayeler. Fibula denilen çengelli iğneyi icat ettiler. İnanmayacaksınız ama şu atnalla benzeyen e, şey iğne. O dönemki çengelli iğne. E, çok önemli bir buluş bu gerçekten. Tapates adı verilen kilimleriyle bilinirler. Yasalara göre öküz kesenin ya da saban kıranın cezası ölümdür. En büyük tanrıları bereket tanrıçası Kibele'dir. Bak şimdi mantığı nasıl kuracaksın? Şimdi bu adamlar yasalar yapmışlar ve yasalarında diyor ki öküz kesenin ya da saban kıranın, saban ne canlar? E, tarımda kullanılan alet. Saban kıranın cezası ölümdür. Ya ölüm vermişler resmen, düşünebiliyor musunuz? O yüzden ne diyeceğiz biz? Frigler tarıma çok önem veriyorlar diyeceğiz. Öküz kesenin ve saban kıranın cezası ölümdür diyorsa zaten tarıma çok büyük bir şekilde önem veriyor demek bu. Şimdi en büyük tanrıları bereket tanrıçasıymış. Bak, toprak bereket.
Ee, yani tarım gelmiyor mu aklına? Bereket tanrıçası Kibele dediğinde aklına ne gelecek? Toprağın bereketli olması. Bereket tanrıçası Kibele geliyor hemen aklıma. Frigler dediğimde tarım geliyor. Tarım geldikten sonra yasalarındaki o tarıma verilen değeri görüyorum. Ardından da e, en büyük tanrılarının Kibele olduğu aklıma geliyor. Çünkü neden? Toprak bereketli. Tarım bereket demek. Bereket tanrıçası. Bak mantık bu kadar basit. Tapates adı verilen kilimleriyle bilinirler ya canlar. Şimdi sen bunu patates yap, tamam mı? Patates yap. Tarımda ne ortaya çıkmış? Patates çıkmış. Ama sakın patates yazma tabii ki de sınav kağıdına. Neymiş o? Tapates bir kilimmiş. Lütfen bunu da unutma. Zaten Friglerin F harfinden fable, fibula aklına gelecektir. E, devletin en parlak zamanı Kral Midas'tır. Bakın bu bilgi aslında çok önemli ama ders kitabınızda verilmediği için ezberlemenize gerek yok. Sadece tarihe ayrı bir ilginiz varsa lütfen araştırın Kral Midas'ı. Birçok efsane var onunla ilgili. Başkent Gordion olduğunu lütfen unutmayın. Zaten bilinen ilk kralları neydi? Gordios'tu. Adını nereden aldı? Kralından aldı. Harikasınız. Şimdi devam edelim. Lidyalılara geldiğimizde canlar baştan insanlar ne yapıyordu? Al portakalı, işte ver muzu, ver portakalı, al muzu. Yani nereye kadar gidecek ki bu? Mesela ben hem muzu istiyorum hem de portakalı istiyorum. Ama bir şeyi almam için illa elimdeki bir şeyi çıkartmam gerekiyor. Eskiden neydi yani? Takas usulü vardı. Ama Lidyalılar ne yaptılar? Benim henüz bulamadığım şeyi buldular. Parayı buldular canlar. Bakın ne kadar önemli. Dünya tarihinde parayı ilk kullanan medeniyet kimmiş? Lidyalılarmış. Bak şimdi. Başkent Sard. Sardı. Bak sar, sat şeklinde düşün. Sat de. Tamam mı? Bak para, sat, tefecilik. E işte kral zaten zengin bir insan. Ücretli askerlik gitmiş, askerleri satın almış. Hep bunların hepsi parayla ilgili, ekonomiyle ilgili değil mi? Evet, sana hepsi bunları çağrıştıracak. Parayı bulmuşlardır dedik. Ben henüz bulamasam da. Başkent Sard dedik. Sat gelecek aklıma. Lidyalılar parayı buldu, parayı sattı diyecekler. Zaten parayı satmak bankacılık, tefecilik değil mi? Aynı şey aslında. Bankacılık, tefecilik, çef, ah konuşamadım, çok özür dilerim. Bankacılık, tefecilik gibi yeni iş alanları da ilk kez Lidyalılarda ortaya çıkmıştır. Tabii tefeciliğe ne kadar yeni bir iş alanı desek de biraz garip olmuş ama neyse. Bankacılık, tefecilik ilk kez Lidyalılarda ortaya çıkmıştır diyeceksiniz. Kral yolunu kullanmışlardır. Zaten kral yolu o dönemde e, kara ticaretinin en çok yapıldığı yerlerden bir tanesi. Bu adamlar parayı bulduysa karada ticaret yapmayacaklar mı? Yapacaklar. O yüzden hangi yolu kullanacaklar? Kral yolunu kullanacaklar. Harikasınız. Lidyalılar Anadolu'da ücretli askerlik sistemine dayanan bir ordu kurdular. Bu da çok önemli. Yani parayı bulduktan sonra artık askerleri de satın almaya başladılar. Bu yüzden ne oluyor ücretli askerlik durumunda? Vatan sevgisi yok. O zaman bunlar bir savaş anında e, zaten parayı aldık diyecekler, kaçıp gidecekler. Ne olacak o zaman canlar? Lidyalılar erkenden yıkılacak bak. Lidyalıların yıkılma sebebi ücretli askerliktir. Bunu da unutma. Aklında bu şekilde de kalabilir. Bir de bir tane cümle vardır. Yani bir özdeşi vardır.
Karun kadar zengin deriz çok zengin olan kişilere. İşte tam da bu özdeşinin doğmasına sebep olan ünlü Karun hazineleri Lidya kralı Krezus, Krezus'un mezarından çıkıyor. Mezarından Karun dedikleri hazineler çıkıyor ve bu yüzden de özdeşiye Karun kadar zengin geliyor. Lidyalılar dediğimde lütfen aklınıza hemen parayı getirin, zaten geri kalan her şey ortaya çıkacaktır. Şimdi devam edelim iyonlar. Ben iyonları nasıl düşünüyorum biliyor musunuz canlar? Nasıl kodluyorum kafama? Şimdi fen derslerinde iyonlar işte katyon anyon diye ayrılıyor. Sonra katyon proton elektron sayısı, anyon işte elektron büyüktür proton sayısı. Aklıma ne geliyor iyon dediğimde? Fen geliyor. İyon geldiğim, iyonlar kelimesini gördüğümde hemen aklıma fen gelecek. Ama sonra diyeceğim ki aa tarihteki farklıydı. Tarihte de işte iyonlar böyle bilimle uğraşıyorlar. Anlaşıldı mı? Bak aklına buradan gelebilir diye bunu da ekledim. Katyon, anyon, proton, elektron bu adamlar ne yapmış bu iyonlar? Bilimle uğraşmış. Bilmen gereken tek şey bu, zaten başkentleri yok. Başkentleri olmadığı için aslında başkentin olmaması şunu gösteriyor. Siyasi birlik yok demek. Bak iyonlarda başkent yok. Tamam mı canlar? Bu yüzden siyasi birliğin olmadığını gösteriyor. Başkenti olan bir uygarlık söylüyorsam o zaman siyasi birlik vardır demektir. Şimdi bakalım neler yapmışlar. Felsefe, tıp, matematik alanlarında gelişmişlerdir. Özgür düşünce ve pozitif bilimlerin öncüsüdürler. Hipokrat, Herodot, işte e, Pisagor, Thales gibi e, neleri var? Bilim insanları var o dönemde. Tamamen pozitif bilimlerle ilgileniyorlar. Zaten sen iyonlardan aklına fen bilimleri dersindeki anyonu, katyonu gelir, getirirsen e, bilimle uğraştıklarını, bunun yorumunu gerçekten kolay bir şekilde yapabilirsin. Urartulara geçtiğimizde zaten en kolay şeylerden bir tanesi. Urartuların başkenti Tuşpa'dır canlar. Bunu unutmayacaksın. Vanartular bile diyebilirsin buna. Kalıntıları günümüze kadar ulaşan sulama kanalları ve şehir içme suyu şebekesi kurmuşlardır. İnanmayacaksınız ama hala kullanılıyor. Yani adamlar o kadar sağlam yapmışlar ki Urartuların yapmış olduğu Şamran kanalı günümüzde bile kullanılmaktadır. Şamran kanalı çok önemli. Zaten Van Kalesi'ni de bunlar yapıyor. Yaptıkları her şey çok sağlam. Günümüzde hepsi ulaşmış. Tarımı gerçekleştirmek için sulama kanalları ve barış, barajlar yapmışlardır diyeceksiniz canlar. Bundan sonraki dersimizde Mezopotamya medeniyetlerini göreceğiz. İnşallah bu kodlamalar işe yaramıştır diyorum. Aklınızda bir nebze de olsa kalırsa e, yani çok sevinirim, gerçekten sevinirim. Saçma gelebilir dediğim gibi ama ben akılda kalıcı olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur diyorum. Dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde ne dedik? Mezopotamya medeniyetleri dedik. Hepsini zaten yine aynı şekilde kodlayacağız. Sizleri çok seviyorum. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.